Şimdi uçak zamanı. Hadi bakalım. Aha.
İniyor vallahi.
Tavuk çekil ya. Burada niye tavuk var ki? Çekilme. İndi mi kalktı mı belli değil. Ha evet gidiyor, inmiş.
Yabancı lan o.
Ne yazıyor la onun üstünde? Hiçbir şey belli olmuyor neyse.
Gel otur gel.
Dur. Sonunda. Kalkıyor.
Oo.
Oo ne güzel. Bu seferki açı gerçekten güzeldi. Değil mi? İyiydi. Aa! Burada da geliyormuş. Bak bir şurada var. Gidiyor. Bir de burada var.
Taksi yapıyor.
Ha bu da kalkacak şimdi yani.
O taksi yapıyor şu an.
Ya bu nereye gidiyor? Bu indi herhalde.
Bu da indi.
İyi. Bunun kalkışını da çekerim birazdan.
Hmm.
Evet. Yeni bir dostumuz var. İbikli. İbikli sus ya. Uçağı çekeceğim. Uçak geliyor mu ki? Aa, kankileri geliyor. Ne yapıyor bunlar lan?
Tavukları çağırdı yesin diye kendi yemedi.
Vay kral hareket. Neyse İbikli. Videoyu durdurayım da. Boşuna zaman geçmez. Radara baksana baba. Uçak mı geliyor, ben mi yanlış görüyorum ya? Geliyor mu? Radara bak, radara.
Hadi
Niye başlattım o zaman? Ya videonun konusu değişti.
5 dakika işini gücü şimdi.
İbikli'nin maceraları. Videonun konusu artık bu. Bak. Şu İbikli. Şu İbikli'nin yanındaki ne olsun? Beyaz minnacık. Bunun adı Süllü olsun mu lan bunun adı? Bak şu İbikli'nin yanındaki var ya bak. Küçük. En küçüğü.
Hmm.
Onun adı Süllü.
O ne demek ya?
Ne bileyim uydurdum. Bu ne olsun? Hüsniye olsun. Bak şurada bir tane var.
Hı hı. İndi.
Nerede şu?
İndi.
Hüsniye.
İniyor iniyor.
Hüsniye bir dakika. Seni sonra çekerim Hüsniyeciğim.
İndi bak.
Uçak geldi. Ya hak. Ölüyordum lan.
Hadi be, nerede kaldın? Neyse uçak gelsin başlatırım. Geldi bile. Kalkıyor mu iniyor mu? Bu kalkacak ya. Evet kalkıyor. Sese bak. Ay arı. Arı yürü git. İbikli dur. İbikli. Allah.
Gel oğlum gel.
Nereye gitti? Neyse. Hüsniye neredesin? Bu muydu Hüsniye? Galiba. Bu da Hüsnü olsun en son kalan. Bu ne la, uçuyor. Buraya bak. O ne? Aa itfaiye. Oo buraya geliyor bir de.
Çektin mi?
Olay molay mı oldu? Çektim de. Neyse. Gitti itfaiye vallahi. Şey ben Orkun Işıtmak'ın videosunda görmüştüm.
Orada bir olay var mı?
Kullanıyordu bunu ya. Ama İstanbul'dakini. Neyse pek bir farkları yoktu zaten. Gözükmüyor. İbikli ne düşünüyorsun? Hı, anladım.
Şu an 250 ile geldi.
Nasıl ya? Gelmedi mi?
Geliyor. İnecek şimdi, inmek üzere.
Nerede?
Görürsün şimdi.
Videoyu durdurayım. Boşuna zaman gitmez. Evet, indi.
İstanbul uçağı. İstanbul Ankara.
A320 idi değil mi?
Evet. Burnuna baksana.
Aynen yamuk.
Oval A320.
Yarım daire işte. Şimdi birazdan gelip tam şu önümüzdeki şeyde pistte taksi yapacak. O ne? Kuş ne arıyor burada ya? Ne yapıyor ya? Pistin orada duruyordu. Bekliyorum. Çabuk ol. Çabuk ol gel şurada taksi yap çekeceğim.
Oğlum oraya gelmez ki.
Ne?
Buraya gelmez ki.
Ha doğru. Pardon, kalkanlar buraya gelir. Şuradan geliyorlar. Pistin oraya gidiyorlar. Sonra kalkıyorlar. Değil mi?
Aynen.
Bu ne ya?
Aha kedi.
Pis, pis, pis.
Kedi havalanacak şimdi.
Kedi. Uç bakayım. Uçma uçma bak.